Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümümüz geliyor şimdi. Yusuf gelemedi. İkinci sınıf, üçüncü sınıftaki arkadaşlarım da gelemedi. Biz bugün o yüzden kimse gelmediği için Hunger Games oynayabiliriz diyorum. Acaba çalışır mı bilmiyorum. Çalışırsa güzelce oynayacağız. Register nokta yap diyor. Boş ver onu. Bir tanesine girebilirsem. Hepsi dolu ya. Beşine de tıkladım. Hunger Games oynamıyor. Skywars oynuyor. Kalabalık. Bu da kasıyor, kalabalık hem de. Biraz ses gelebilirse kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi şu TNT ile adama TNT. Tamam. Kasıyor. O yüzden şeye girelim. Kendimiz Hunger Games <laughs> oynayalım. Ya da şey oynayalım ya. Modlu oynayalım kimse gelmediğine göre. Hem silah modu var hem şey modu var. Silah modunu kapatalım bir. Dirto Diamond dursun. Too many items dursun. Desnogan'ı bir kapat. Nerede benim Too many items? Bunda modlu açık abi. Bloklara, şu bloklara bakın. Şu bloklara bakın. La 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 la. Biraz ses gelebilir. Oradan gerçekten kusura. Gerçekten kusura bakmayın. Şunları da gül yapalım. Tabii eksiğimiz var. Da gül abiciğim.
Elim kırıldı. Örsün teki ağır hafif hasar almış. Bir saniye ben de bir denetleyeyim abi. Neredesin bakayım sen? Hafif örs. Güzel. Gülüm benim, gül sen de gül. İki tane gül koyalım. La la. Şuraya girelim. De. Çok güzel bir map. Dediğim gibi arkadaşlar 8 dakika olacak videolarımız. Map'imizi oluşturuyoruz. Benim dünyam. Survivor diyelim. Ise de tamam. Acaba nerede? Vay, tam istediğim alan. Hem de köyde. Çok güzel. Hem balık tutmalık, hem ev yapmalık, hem de düz, düz harika bir alan. Tam istediğim gibi ya. Arkadaşlar gerçekten çok ama çok özür dilerim sizlerden. Kusuruma bakmayın. Tarlaları yamaçlıyorlar. Nerede? Nerede? Sandıklı ev yok mu? Yok mu? Bana söyleyin. Yokmuş. Tarlaları sömürelim. Biz modludayız bu arada. O zaman şuradan enchant şişesi alalım. 3 tane. Bunları bir kıralım. La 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 la. Enchant şişesi kırıyorum. Oyun sesini biraz kısa.
Oh. Şimdi 28 tane şeyimiz olur. Burası deney evimiz olsun bizim. Girelim. Enchantment table. Bir adet. Bir de kütüphane olayı var. Onda boş ver. Bir tane o ip alalım. İp, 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 ip. Spider, spider ipi. İp bildiğin ip, ip, ip. Shader miydi? Shadow muydu? İsmini de unuttum ya. TNT Formula Kop bu muydu? Evet, buydu. Doğru. Kılıcımızı bir de kılıç alalım. Redstone diyorum. Şuraya gir. Kılıçla bunları kırıp ip yapabiliriz. O yüzden bundan aldım. La la. Demiş string. Unutmuşum. Seni ağır çekimi alacağım. Ağır çekim dedim. Tamam. 2 diyor. 1 0. Bir craft stick yok mu? Gerçekten içeride bu kardeşim var. Sürekli ses geliyor. Çok güzel. Ana bu düğme miymiş? Çubuk yap. Olta yap. Abi lapis lazım bize. İn. Lapis lazuli or.
Tamam, basıyorum oh. Oltama da basayım, şans basmıştır inşallah. Şans basın. Neyse şurada şey yaparız. Balık tutabiliriz. Ben normal bir insanım. Balık tutuyorum. La la la. Kırılmazlık basmış. Abicim 10 dakika olmuş mudur? Zamanlayıcıyı nereye koydum? Cebimde miydi küçük çalar saat? Buradaymış. Şöyle tablet saatinden bakalım. Ha iyi. 10 dakika gerçekten olacak. Bir tane gelmedi değil mi? Bir tane gelmemişti. Şimdi 13 dakika bitiririz arkadaşlar. 13 dakika olunca. Bugün pazar. Aralık 6. Dün saat 0. Aha gelecek. Nerede? Gelmemiş Allah. Görünüyor böyle suda. Oh geldi bir tane. Çok güzel. Karnım açmış. Bu da yiyor bizi. Zehirlemediler. İyi kez. Çiğ soğan yersen zehirler dersin. Balığı da çekip gidelim ya gelirse. Gelmezse alıp gidelim.
Gelecek. Olmadı. Olmadı. Son atışım. Hadi lütfen gel abicim. Şöyle rengi gelecek. Hadi gel abi ya artık. Şunu şöyle yap da gelsin diyorum. İçimden niye söylüyorsam. Hadi facecam gelemiyor. Bir de bu Minecraft P olduğu için FaceTime hiç gelemiyor. Onun ismini de unuttum. Facecam ben. Aha. Çek. Hoppala. Salmon da geldi oh. Balacığıma, babacığıma, merhabacığıma. Bizim evimizi bulalım. Acilen bitirmemiz lazım. Acilen, acilen. Evimiz neredeydi? Evimiz neredeydi? Acil, acil, acil durum. Acil burada bitirelim en iyisi biz. Heh. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi yayınlar. Sakın unutmayın. Bye bye. Ve 10.000 like gelsin.